Hangi günahı işlerseniz Allah'a savaş açmış olursunuz. Zina değil.
Hangi günah işlersin?
Evet. Zinadan daha büyük bir günah.
Sen gözünü gezdir sağa sola. Ben bakıyorum bak.
Yok. Hangi günahı işlerseniz Allah'a savaş açmış olursunuz. Yok. TikTok.
Ay yok ya yapmayalım. Yapmayalım.
Bak
Hangi günahı işlerseniz Allah'a savaş açmış olursunuz. Tahmin edin. Hangi günahı işlerseniz Allah'a savaş açmış olursunuz.
Hangi günahı işlersen?
Allah'a şirktir yani. Şirk, şirk değil.
Günah işte. Kul hakkı yersen.
Evet, bir tane günahı yaparsanız ki şu anda günümüzde çoğu insan yapıyor.
Kul hakkı, kul hakkı.
Kul hakkı değil.
Yolsuzluk mu, hırsızlık mı ne?
Yok.
Çoğu insan yapıyor.
Evet. Hatta yüzde doksanı yapıyor.
Allah Allah. Ne, ne bileyim.
Hangi günahı işlerseniz Allah'a savaş açmış olursunuz.
Aa, ben vallahi sağa sola bakıyorum.
Zina mı?
Yok.
Çok var ama hangisi acaba?
Kur'an'da geçiyor.
Geçiyor biliyorum.
Hangi günahı işlerseniz Allah'a savaş açmış olursunuz.
Yani bu dini sorun değil mi?
Evet.
Ee, bence yani İslam'da e, şirk yapmak bu çok günah.
Evet, en büyük günah o ama e, bahsettiğim günah o değil. Hangi günahı işlerseniz Allah'a savaş açmış olursunuz.
İnsan hakkı, kul hakkı. Benim cevabım bu.
Ama Kur'an'da geçmiyor.
Kul hakkı.
Yok.
Kul hakkı Kur'an'ın en temel maddesi.
Tamam ama benim dediğim günah o değil. Yani Allah'a savaş açtığın günah başka bir şey.
Oğlum ha, kimse hamile mi kalmıyor? Ne oldu? Ne oldu?
Faiz abi.
Aa.
Doğru.
Aynen. Hangi günahı işlerseniz Allah'a savaş açmış olursunuz. Günümüzde birçok insan hatta yüzde doksanı bu günahı işliyor.
Beddua etmek.